Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte ayırıcı sistem nasıl yapılır onu anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle bir tane örfe ihtiyacınız var. Herhangi bir iteme onun ismini değiştirmeniz yeterli. Direkt neden açılmadı bu? Heh. Şimdi şöyle bir kere tıklayın. İsmini değiştirin yeter. Tamam, şimdi bu yeterli. Ayırıcı sistemde itemler birbirine ayrışır arkadaşlar. Yani her item bir yere gider. Hemen şöyle koyamadım bir türlü. Ya bir on altı için de geçerli arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle hunilerimizi koyuyoruz. Hangi sandığa ne ayrışacağını bileceğiz arkadaşlar. Örneğin bu sandığa netherite, bu sandığa altın, bu sandığı da tuğla ayrışsın istiyorum ben. İlk olarak şöyle yukarı gidiyoruz. Şöyle hemen koyalım bloklara. Koyamadım bir türlü. Ha, tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne iki tane karşılaştırıcı koyacağız. Ve bu karşılaştırıcılara huniler baktıracağız. Üstüne koydum yanlışlıkla, şöyle. Koyamadım bir türlü. Tamam. Şunları kıralım. Bunlar baktı ya arkadaşlar. Böyle buralarını kıralım. Bunların içinde redstone sinyaliyle belirli sayıda item bulunacak arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle böyle koyacağız. Buralara redstone torch koyacağız. Ardından da şöyle bir, iki, üç şuraları da koyalım. Şöyle. Buraya yenileyici. Şöyle. Şunu kırabiliriz arkadaşlar. Pardon, yanlışlık oldu. Karıştırdım arkadaşlar. Bu bir altta olacaktı. Şöyle. Karşılaştırıcı koydum bu sefer de. Tamam, yenileyici.
Şimdi şöyle de şunun üstüne koyacağız şöyle. Bunları kırın. Birazdan buralara redstone gelecek arkadaşlar. Aynen, buralara da redstone neden koyulmuyor be? Bunları açmıyoruz. Bunlar kalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurayı da doldurmaya gerek var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar bunların içine item koyacağız. Az önce ismini değiştirdiğimiz taşıtan içi dörde böleceğiz. Bunun bir tanesini dört tane böyle ve ayrıştıracağımız itemden kırk bir tane içine koyuyoruz. Ben bir tek koyduğum için azalıyor hemen. Buraya da aynı şekilde içi, buradan altın ayrışsın istiyorum ben arkadaşlar hemen. Şimdi şuraya da şunu koyacağız. Bir de bunun içine bunu aynen arkadaşlar gördüğünüz gibi ayırıcı sistem çalışıyor. İtemlerimiz nereden gelsin? Şimdi bunun içine koyduğumuz itemler ayrışacak. Buradan gelsin istiyorum ben. Şöyle bir blok, bir blok. Şuraya kırıyoruz. Şuraya sandık. Şöyle koyuyoruz. Ayrışacak arkadaşlar. Ayrışmayan itemlerse şuradaki sandığımıza gelecek. Göreceksiniz. Koyalım hunilerimize. Sesim biraz az gelebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. O, havada çifte basmak çok zormuş. Aynen arkadaşlar. Havada çifte basmak çok zor. Şuradan koysam. Aynen arkadaşlar. Siz de ayrıştırıcı sisteminizde itemler bir blok geriden gelmezse itemleriniz tam ayrışmayabilir. Bakalım. Buraya yirmi üç tane buraya, yirmi üç tane buraya, yirmi üç tane de buraya tuğlamız gelmiş. Neden peki böyle oldu? Şimdi onları alalım şöyle yirmi üç netherite, yirmi üç altın, bir stekten kırk bir tane kalmış olması lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle şu tuğlayı da alalım. Hunilerimizin içine bakalım. Buradan itemler gelecek. Bakın içinde kırk bir tane kalmış. Normalde kırk beş tane kalabilir. Şu itemleri aldığımız anda bir tane fazla koysak da kırk iki koyacaktır. Hatta gösterelim. Bakın bekleyelim. kırk iki tane kalacak. Ama şuraya bu ismi değişmiş olan itemi koyduğumuzda kırk bir tane kalacaktır. Örneğin bir dakika daha çalıştırmayalım sistemi. Şuradan bakın kırk iki koydum. kırk bir. Şimdi itemlerimizi atabiliriz. yirmi üç bundan, yirmi üç bundan.
Diğerleri, diğerleri aşağıda arkadaşlar. Diğerlerini de atalım. Tekrardan gelecektir hepsi buraya. Bu ayrıştırıcı sistemin özelliği de budur. Aynen hızlı ayrışıyor galiba. O sırada ben de şu eşya çerçevelerini koyayım. Bir de gerek yok aslında. Aynen gerek yok da ben gene şöyle koyayım. Hangisine ne ayrıştığını unutmayın. Şuraya netherite geliyordu. Bir tane ver oradan bize. Aynen. Koyalım şöyle. Koyamadım. Şuradan da şu altınları ver. Allah, netherite'ı attık yanlışlıkla. Böyle altın koyalım bir tane de şunun içine. Olmadı. Hı, tamam. Bir de şöyle bir de şunları alalım. Gördüğünüz gibi ayrıştırıcı sistemi biz hepsini kendi yerine ayrıştırdı ve herhangi bir ayrışmayan bir item attığınız anda direkt bu ayrışmayanlar sandığına gelecektir gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.